Diyelim ki şu an elinizde dünyanın en mükemmel diyet listesi var. O ünlü aktörlerin uyguladığı, bilim adamlarının gelip onayladığı muazzam bir liste. Bunu uygulamaya başlıyorsunuz, ter döküyorsunuz, aç kalıyorsunuz ama sonuç alamıyorsunuz veya 2 hafta sonra dayanamayıp sıkılıp bunu bırakıyorsunuz. Çünkü aslında akıntıya karşı kürek çekiyorsunuz. Eğer şu an kilo fazlam olsaydı ve her şeye sıfırdan başlayıp kilo vermek isteseydim yapacağım ilk şey asla diyet veya spor olmazdı. Çünkü vücudun biyolojik ve zihinsel altyapısı henüz hazır değilse diyet yapmak sadece bir işkenceye dönüşür. O yüzden bugün diyete başlamadan önce çözmeniz gereken, yoksa bütün emeklerinizi çöpe atabilecek 5 temel konuyu konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeden ilkiyle başlayalım ve boşa kürek çekmeyi bırakıp artık şu motoru çalıştıralım. Kendine soracağın ilk soru şu: tuvalete düzenli çıkıyor muyum? Çoğumuzun konuşmaktan utandığı veya görmezden geldiği ama aslında kilo vermenin kalbi olan yer bağırsaklarımızdır. Bakın, bağırsaklarınızdaki bakterilerin kilonuz üzerinde ne kadar etkili olduğunu gösteren tüyler ürpertici bir çalışmadan bahsedeceğim size. Araştırmacılar genetik bir farklılık olmasın diye ikiz kardeşlerden faydalanıyorlar. Biri obez, diğeri zayıf olan bu ikiz kardeşlerin bağırsak bakterilerini alıp farelere naklediyorlar. Sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Obez kardeşlerden bakteri alan fareler hiçbir diyet değişikliği yapmamalarına rağmen hızla yağlanmaya başlıyor. Zayıf kardeşten bakteri alanlar ise kilo almıyor. Yani yediğiniz yemek aynı olsa bile eğer sindirim sisteminiz ve bakteri floranız bozuksa vücudunuz o yemeği yağa dönüştürmeye daha meyilli oluyor. Dolayısıyla eğer tuvalete düzenli çıkamıyorsanız, sürekli gaz, şişkinlik veya karın ağrısı gibi bir problem yaşıyorsanız vücudunuz artık stres altına giriyor. Yediğiniz besinlerden tam olarak faydalanamıyorsunuz. Bazı vitamin mineral eksiklikleri yaşayabiliyorsunuz ve bunun sonucunda da daha çok yemek yeme ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu sindirim ve şişkinlik konusunda daha detaylı bir video yapmıştık. Bu videonun sonunda oraya yönlendireceğim, merak etmeyin. Ayrıca vücudun atmaya çalıştığı bazı toksinler geri emilebiliyor. Bu da ne demek? Vücudun detoks yani arınma mekanizmasının sekteye uğraması demek. O yüzden diyete kafa yormadan önce eğer bağırsaklarınızda bir sorun varsa buna odaklanın ve buna kafa yorun. İyi beslenmek tabii ki iyi bir sindirim sistemi için oldukça önemli ve gerekli ama bazen iyi beslenmek tek başına yeterli olmayabiliyor. Bazen orada daha ciddi bir problem oluşmuş olabiliyor. Bu noktada eğer bir sorun yaşıyorsanız gidip bir doktora muayene olup gerekiyorsa gerekli tedaviyi almanız veya bazı takviyelerle bu iyileşme sürecini hızlandırmanız diyet yapmanızı kat ve kat kolaylaştıracaktır. Bir sorun varsa burada göz ardı etmeyin, önce buna odaklanın. Geldik belki de en kritik ama en çok ihmal edilen maddeye. Uyku. Kaliteli ve yeterince uyuyor muyum? Kendine sorman gereken ikinci soru bu. Eğer ben az uykuyla günümü geçirebiliyorum ve yalnızca aptallar 8 saat uyur gibi düşünceler varsa aklında, bilimin sana kötü bir haberi var. Kilo vermeye çalışırken yetersiz uyku biyolojini sana karşı savaştırır. Yani vücudun senin düşmanın olur. Çünkü vücudumuzda iştahı yöneten iki ana patron var. Bunlardan biri grelin.
Acıktım bana yemek ver diyen hormon. Yani açlık hormonu. İkincisi de leptin. Bu da tamam doydum daha fazla yemek istemiyorum diyen tokluk hormonu. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bu çalışmada günde 5 saat uyuyan kişilerle günde 8 saat uyuyan kişileri incelemişler. Az uyuyan grupta grelin yani açlık hormonu %14.9 daha yüksekken leptin yani tokluk hormonu %15.5 daha düşük bulunmuş. Buradaki %15 fark eğer az geldiyse size sakın az gelmesin, çünkü zaten diyet yaptığında oluşturduğun kalori açığı %10-15 civarları oluyor. Yani hiç diyet yapmadan sonuç almak gibi bir şey bu. Yani uykusuzsan vücudun doymak nedir bilmiyor. Üstelik canın öyle ıspanak yemeği falan filan gibi sağlıklı şeyler de çekmiyor. Bol yağlı, bol şekerli, bol kalorili şeyler çekmeye başlıyor. Yine çarpıcı sonuçları olan başka bir çalışma daha var. Bu çalışmada da insanları ikiye ayırıyorlar ve ortalık kan gölüne dönüyor. <laughs> Yani öyle bir kesmişler ki insan. Şaka yapıyorum. İnsanları iki gruba ayırıyorlar ve iki grupta %10 kalori açığıyla besleniyor. Tek fark şu. Birinci grup günde 8,5 saat uyuyor, ikinci grup ise 5,5 saat. 2 hafta sonunda tekrar tartıya çıkıyorlar ve iki grupta hemen hemen aynı kiloyu veriyor. Ama işin rengi vücut analizlerine bakınca değişiyor. Az uyuyan grup verdiği kilonun çoğunu yağsız kütleden kaybediyor. Yeterli uyuyan grup ise az uyuyanlara oranla %133 daha fazla saf yağ kütlesi kaybediyor. Düşünün, aynı diyeti yapıyorsunuz, aynı açlığı çekiyorsunuz, aynı yollardan geçiyorsunuz ama sırf siz az ve düzensiz uyudunuz diye sizin vücudunuz daha fazla kas yakarken başka birinin vücudu patır patır yağ yakıyor. Bununla da bitmiyor. Uykusuzluk stres hormonu olan kortizolü de arttırıyor. Ve bu da vücudunuzun yağ depolamasına ve kas yıkmasına sebep olan illet bir hormondur. Yani uykuyu toparlayacak olursak uykunuzu düzene sokmadan diyet yapmaya çalışmak demek hormonlarınıza karşı bir savaşa girişmek demek. Ve size bir spoiler vereyim, hormonlar çoğu zaman kazanır. Üçüncü maddemiz, farkındalık tek başına tedavi edicidir. Bu cümleye bayılıyorum. Yıllar önce bir videomda daha söylemiştim. Gerçekten %100 altına imzamı atabileceğim mükemmel bir cümle. Çoğumuz otopilotta yaşıyoruz ve ne zaman ne yaptığımızın aslında çok farkında olmadan günlerimizi geçiriyoruz. Bu aynı şey yemek yerken de yaşıyoruz. Yemek yerken ya elinde telefon, Instagram'ı kaydırıyorsun, ya bir şeyler izliyorsun, ya birileriyle muhabbet ediyorsun. Yani yediğin yemeğin çok da farkında olmuyorsun ve çoğu zaman ilk 1-2 lokma dışında o yemeğin tadını bile almıyorsun. Otomatikte akıyor gidiyor. İşte bu noktada farkındalık çok ilginç bir tedavi yöntemidir. Sadece şunu yapın. Size kötü geldiğini bildiğiniz o şeyleri, işte bu kola bağımlılığı olabilir, cips, fast food olabilir, artık her neyse. Bırakın demiyorum. Yine yapmaya devam edin ama bunları yerken, içerken farkındalığınızı arttırın.
Dikkatinizi dağıtacak şeylerden uzak durun. Yani cips mi yiyorsun? Bir şey izlerken yeme. Otur sadece onu ye. Hamburger mi yiyorsun? Fast food mu yiyorsun? Sadece yemeğe odaklan. Bunu yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Genelde bir şey yerken ilk 1-2 lokmasına odaklanırsınız. Sonra odak kayar ya. %100 odakla yemeye başladığınızda o büyü bir anda bozulur. Yediğiniz çikolata 3. 4. lokmadan sonra çok şekerli gelmeye başlar ya da yediğiniz cips, fast food çok yağlı gelmeye başlar ve içten içe böyle bir rahatsızlık duymaya başlarsınız. Ayrıca daha odaklı bir şekilde yediğiniz için o fast food'u yedikten yarım saat sonra enerjiniz çekildiğinde beyniniz ikisi arasındaki bağlantıyı çok daha kolay bir şekilde kurabilecek ve zamanla 3 gün, 5 gün, bir hafta sonra bir bakacaksınız o şeylere karşı daha az istek duymaya başlıyorsunuz. Ya bu gerçekten sihir gibi çalışan bir durum. Bir bu kadar da yerin altında var çünkü. Bilinç altından bahsediyorum. Bana güvenin, bunu deneyin. Çünkü yasaklar direnci arttırır, farkındalıksa özgürleştirir. Dördüncü madde. Burada biraz eğleneceğiz ama birazcık da eyleme geçeceğiz. Hayatına dışarıdan bak. Yani kendinin dedektifi olacaksın. Bir dedektif gibi kendini dışarıdan gözlemleyerek notlar alacaksın. İnsan beyni unutmaya meyillidir. Ne oldu?
Abi bir şey attılar galiba.
Oğlum bu ne?
Ne o yerde?
Dur dikkat et, basmayın abi dur.
Ne abi?
Ne bu? Ne oğlum, şaka maka mı yaptınız? <laughs> Ya camı kırmasaydınız da verirdik abi indirim kodunu. Gerek var mıydı yani? Muz 20 kodunu hemen aktif ediyoruz. Superhero akıllı antrenman programını ya da Fit Tarifler kitabımı ya da ikisini birden indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Şuraya bir muşamba falan bir şey girin abi. Çok soğuk geliyor. Devam edelim. İnsan beyni unutmaya meyillidir. Yani gün içinde kahvenin yanında gelen o lokum, işte bir avuç geçerken attığın kuru yemiş vesaire, bunları beyniniz kaydetmez ama vücudunuz kaydeder. Kendi iyiliğiniz için sizden şunu yapmanızı istiyorum. Diyete başlamadan önce 3 gün boyunca yiyip içtiğiniz her şeyin günlüğünü tutun. Saatleriyle ağzınıza giren her lokmayı hiçbir şey atlamadan yazın. Sadece yazın, kendinizi yargılamayın. Ya da sırf yazıyorsunuz diye daha farklı, daha iyi şeyler yemeye de çalışmayın. 3 günde ortalama neler yediğinizi dürüst bir şekilde yazın, elinizin altında dursun. Bu bir veri toplama işi. Daha sonra 3. gün bitince bunlara şöyle bir bakın. Yabancı birinin yiyip içtikleriymiş gibi dışarıdan objektif bir gözle bakın. Ve baktığınız zaman sorun yaşadığınız anları, noktaları, neleri daha iyi yapabileceğinizi çok net bir şekilde görmüş olacaksınız. Bu oldukça önemli çünkü sorunu görmeden, tespit etmeden çözüm bulmanız imkansızdır. Bu arada sadece diyetten önce değil, diyet yaparken de böyle yediklerini kayıt altına alanların daha başarılı olduğunu gösteren çalışmalar da var. Çünkü yazmak farkındalığı arttırır ve beyninizdeki o bilinçsizce atıştırma devresini kapatır.
Bazen bir kağıt ve bir kalem en pahalı zayıflama ilacından bile daha etkili olabilir. Ve son madde. Sonucu değil, yapacaklarını planla. Belki de yaptığın en büyük stratejik hata bu. Kontrol edemeyeceğin hedefler belirlemek. Ayda 5 kilo vereceğim veya yaza kadar fit olacağım. Bunlar kulağa çok güzel gelen hedefler değil mi? Ama bunlar sonuç. Bunlar sonuç. Ayda 5 kilo vermen senin yaptıklarının bir sonucu olacak ve sen sonucu eğer hedef haline getirirsen ona ulaşamadığında bütün o motivasyonun yıkılır. Bazen her şeyi doğru yapsan bile o hafta kilo veremeyebilirsin. Çünkü bizler makine değiliz, biyolojik canlılarız ve yaptığımız her şey doğrudan net bir şekilde bunun karşılığı vücudumuzda hemen an olmayabilir. O yüzden kontrol edemeyeceğimiz böyle sonuçlar hedeflemek yerine bizi o sonuca götürecek şeyleri, eylemleri kendi hedefimiz haline getirmemiz gerekiyor. Yani ayda 5 kilo vereceğim gibi bir sonucu hedef haline getirmek yerine ayda 5 kilo vermek için benim neler yapmam gerekiyor? Günde şu kadar kalori açığı oluştursam, haftada 3 gün antrenmana gitsem, şunları yapsam ayda ben herhalde bir 4-5 kilo veririm gibi bir fikir gelecek önce aklımıza ve bu eylemler artık bizim hedefimiz olacak. Neydi bunlar? Kalori açığıyla beslenme, 3 kere haftada 3 kere spora gitmek. Yeni hedefimiz bu olursa bunun kontrolü tamamen bizde. Bütün ipler bizde. 3 kere spora gittim mi gitmedim mi? Bu sana bağlı bir şey. Bunun sonucu değişebilir. Belki 5 kilo olmayacak, 4 kilo olacak verdiğin kilo. Belki 6 kilo olacak, bilemezsin. Ama orası önemli değil. Sen yapacaklarını hedef haline getir ve ona odaklan. Enerjini ona ver. Özetleyecek olursak diyet konusunda suç her zaman iradeye atılır ve iradesizim o yüzden olmadı. Daha iradeli olsaydım başarılı olabilirdim gibi düşünülür ama herkes aynı durumda ve aynı koşullarda başlamaz diyete. Eğer senin sindirim sisteminde bir problem varsa, uykusuz kalıyorsan sürekli, yediklerinin çok fazla farkında değilsen veya hedeflerini yanlış belirliyorsan bunlar senin savaşa silahsız gitmene sebep oluyor olabilir. Ve diyete daha başlamadan önce kalori saymaya, şuna buna, antrenmana yapmaya, bunlara hemen girişmeden önce çözmen gereken daha ciddi temel problemler olabilir. Ve temelini sağlam kurduktan sonra bunun üzerine hareket ettiğinde çok daha kolay sonuç alabilirsin ve diyet sürecini de, kilo verme, yağ yakma sürecini de çok daha kolay bir şekilde yönetebilirsin. Yine bu yolculukta çok işinize yarayacak iki tane şey. Biri Fit Tarifler kitabım, diğeri de SUPERHERO Akıllı Antrenman Programı. Bunlar da alacağınız verimi ve geçireceğiniz süreci çok daha kolay ve keyifli hale getirecektir. İndirim kodunu zaten vermiştik. İndirimli bir şekilde alıp doğrudan başlayabilirsiniz. Yine işinize yarayacak ve hoşunuza gidecek bir diğer video, Şişkinlik Rehberi videosunu şuraya bırakacağım. Onu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle ne demek ya? Kesinlikle tavsiye ederim. Abone değilseniz şuradan abone olup yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.